Bu da köpeğimiz Boncuk. Kızım. Kızım. Çok seviyoruz bunu. Gel kızım. Gel bakayım, gel gel gel. Gel kızım, gel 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 gel. Aferin kızım. Buralarda çukur zarı diye biliniyor ama asıl Trabzon zerdevası diye geçer. Ve Trabzon'da bunların kooperatifi var. Yani bu ırkı kaybetmemek için. Çok asil bir ırk ve çok değerli bir ırk aslında. Ve Trabzonları da bu yönde takdir ediyorum. İnşallah bir gün ben de gideceğim bu zerdeva türünü işte ne bileyim çoğaltan ya da bu işlerle uğraşan kişileri bulmak istiyorum. Köpeğimiz de gebe bu arada. Kendi ırkından. Gel kızım. Gel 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 gel.